Merhaba arkadaşlar. Ee, çarpanlara ayırma soru çözümündeyiz. Soru çözümü bittikten sonra bu konumuz bitecek inşallah. Bir şurada son sorumuz kaldı. Onu bir çözelim. Niye hiç görünmüyor bu? Dur bakayım. Sabitleyelim. Değerimizi verelim. Mesela e, paydayı sıfır yapmayacak. Bu tür soruları ben değer vererek çözüyorum. Hani bakıyorum ve çarpanlarını ayır, ayırırken zorlanacağım. Ee, evet, şimdi x'e mesela üç verelim. Y'ye de iki verelim. Tamam. Payda sıfır olmayacak. Ona dikkat edeceğiz sadece. X'e üç verdik. bir bölü üç eksi bir bölü iki bölü. X kaçtı? üçtü. Y kaçtı? iki idi. Eksi bir bölü x kaçtı? üçtü. Eksi iki çarpı ikiden dört çarpı y ne iki eksi y'nin karesi iki iki dört dört iki sekiz x ne üç. Çözelim. Burayı üç, iki ile burayı üç ile çarptığımda iki eksi üç bölü altı eksi bir bölü altı oldu üst kısım bölü alt kısma bakalım. bir bölü eksi birden burası eksi bir oldu. Şöyle parantez içinde şurası eksi bir. üç kere iki altı eksi iki bölü üç çarpalım. iki bölü üç oldu. üç bölü iki eksi iki bölü üç oldu. Şurayı üç ile şurayı iki ile üç kere üç dokuz eksi dört bölü altıdan beş bölü altı oldu. Ee, burası neydi? Eksi bir bölü altı idi yukarısı. altı bölü beş eksi bir bölü beş. Eksi bir bölü beş çıktı. Cevaplarımda eksi bir bölü beşi arayacağım şimdi. Bakıyorum x artı y bir bölü beş oldu. Olmaz. Ee, eksi iki eksi bir bölü beş oluyor. B şıkkı mı? Evet, B seçeneği doğru oldu. Doğru. Böyle e, bölme işlemli sorularda direkt arkadaşlar e, değer vererek yapabilirsiniz. Hani iki üç verebilirsiniz. üç iki verebilirsiniz. Hani genelde hani çok yüksek de vermeyin. Çünkü çözmede zorluk yaşarsınız. Ama paydayı sıfır yapmasın. Testimizi çözmeye başlayalım. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum. Ee, yukarısı üç y böyle aşağı y parantezini alayım. X artı bir oldu. Artı x eksi iki bölü bir artı x. Burada y çarpı x artı bir. Burayı y ile çarpayım. Burayı bir ile. üç y artı e, x eksi iki çarpı y oldu. Bölü y çarpı x artı bir. Şimdi Bakalım şurayı bir çarpalım. üç y artı yx eksi iki y. üç y'den iki y çıkarsa y kalır. Y artı yx. Burayı y parantezine aldığımda y parantezine aldığımda bir artı x oldu. Bölü y çarpı x artı birdi. Bunlar gitti. bir kaldı. Cevabımız Adana. Bakıyorum. bir Adana doğru. Diğer sorumuza bakalım. A eksi B'yi üç vermiş. X eksi Y iki vermiş. Ee, bana neyi soruyor? Bu ifadeyi soruyor. Şimdi bakıyorum. Burada A parantezine aldığımda x eksi y. E, burayı da e, eksi B parantezine alayım. Ne olur? X eksi B x x e, eksi mesela artı olacak. X eksi e, y oldu. Artı by oluyor. Evet. Şimdi bunları x eksi y parantezine aldığımda a eksi b oldu. Bana x eksi y'yi iki, a eksi b'yi de üç vermiş. üç çarpı iki de altı olur. Cevabımız Bursa. Bakalım. Doğru. X artı beş bölü x eksi beş bölü bir eksi on bölü beş eksi x ifadesini sadeleştirmiş biçimi. Bu ifade böyle zaten. Şu, şu, şuradaki kısmı bir çözelim. beş eksi x eksi on bölü beş eksi x. beşten on çıkarsa eksi beş kalır. Eksi x eksi beş bölü beş eksi x. Evet. Şimdi ee, ne oluyor? Bunu yazıyorum şuradaki ifademe. Burada bölü var ya, çarpı diyorum. Bunu ters çeviriyorum. Eksi x eksi beş. Şimdi e, x eksi beş eksi beş artı x. Yani bu, bu bunlar birbirini e, götürür ama eksi, eksilisi kalır burada. Burada eksi kalır bir ifade. Evet. Bunlar da birbirini götürür ama burada eksili ifade kalır. Eksiyi eksiye bölersek artı olur. Cevabımız Ceyhan. Bakalım. üç Ceyhan doğru. Diğer sorumuza geçelim. Bana x eksi y'yi altı olarak vermiş. Ee, buna göre demiş x kare eksi xy eksi altı y ifadesinin değeri kaçtır? Evet. Şimdi x kare demiş xy. Ee, burayı y parantezine alsam x eksi altı. Burayı x parantezine alsam x eksi y.
Eksi altı olur. Şimdi düşüneyim be. Şunun karesini alsam. Bir şey yapalım ya. Bir korkmayalım. Yapalım bakalım. Her iki tarafın karesini aldım. X kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi xy artı y kare eşittir otuz altı. Buradan bunu çıkartıyorum. Yani buradan ben x kareyi bulabilirim. Ee, şu ifadeyi mesela şunu bir x parantezine alsam mesela x eksi y eksi altı y oluyor. Şununla şunu y parantezine alırsamsa eksi x e, artı altı oluyor. Burada da x kare var. altı eksi x oluyor. Şöyle bir şey oluyor. Şimdi düşünüyorum. Buradan x kareyi çeksem. İlla komplike düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Değer vererek yaptım. X'e yedi verdim. Y'ye bir verdim. Oradan zaten otuz altı çıktı direkt. Yerine koydum, yazdım. Birkaç saniyede çözüldü. Bu çarpanlara ayırma sorularında birçoğunda değer vererek yapabilirsiniz. Bu hem işlemi kolaylaştırır hem de bu da bir pratik yoldur aslında. Hani ben diğer yolunu öğrenmeye çalışıyorum gibi şeye girişmeyin bence. Bu pratik yoldur. İşlemin sonucu kaçtır? Bakıyorum. Bazı yani bazı sorularda değer vererek yapılabilir. Bu tip sorularda veya bölme işlemi gibi sorularında hani güzel değer vereceksin. Paydayı sıfır yapmayacak. Ona dikkat edeceksin. İşte çok büyük sayılar olmayacak. Ona dikkat edeceksin vesaire. Bakıyoruz. E, A kare eksi B kare bir ifade var burada. Yani altmış A eksi B çarpı A artı B formülünden altmış üç eksi otuz iki, altmış üç artı otuz iki artı otuz bir var bir de bölü doksan altı. altmış üçten otuz iki çıkartalım. üçten iki çıktı bir. altıdan üç çıktı üç. Çarpı. Ee, üç ile ikiyi topladım beş. altı ile üçü topladım doksan beş artı otuz bir. otuz bir parantezine aldığımda doksan beş artı bir oldu. Bölü doksan altı. Bunlar birbirini götürdü. Cevabımız Denizli. Bakıyorum beşe. Evet, Denizli doğru. Diğer sorumuza geçelim.
İfadesinin çarpanlarından biri x eksi y ise diğeri kaçtır? Mesela bunu x eksi y çarpı x artı y şeklinde yazabilirim. Bunu, burada da eksi var. Eksi var. Şöyle yazarsam, parantezi alırsam eğer, mesela şuraya da eksi yaparsam eksi x artı y oluyor. Şöyle dağıttığımızda. Şimdi buraya x eksi y parantezine alabilirim. X artı y e, eksi bir. Tek x eksi y ise diğer çarpan x artı y eksi bir, yani cevabımız Adana. Bakayım. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. X artı y'nin altı olduğunu vermiş, ifadesinin değeri kaçtır? Hadi bunu da değer vererek yapalım arkadaşlar. Ee, x'e dört, y'ye de iki değerini vereyim. Ee, veya evet, x'e dört, y'ye iki verirsem paydamı sıfır yapmıyor değil mi? Evet, x'e dört verdim. dört kere dört on altı, on altı çarpı üç kırk sekiz. Eksi on beş çarpı x altmış, on beş çarpı dört yani altmış. Eksi y kare kaç? iki kere iki dört, dört sekiz on iki. Artı on beş y, on beş kere iki otuz. Bölü x kare ne on altı, eksi y kare ne dört. Şimdi bakalım. Ee, çözelim. kırk sekiz ile otuzu topladım yetmiş sekiz. yetmiş iki çıkardım. yetmiş sekizden yetmiş iki çıkardım altı. on altıdan dört çıkardım on iki. altı bölü on iki. altıya böldüm her iki tarafı bir bölü iki, yani cevabımız Ceyhan. Bakalım. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. A ve B reel sayılar olmak üzere e, A artı B'yi soruyor bana. Bakıyorum neler varmış. A kare B kare artı yirmi A eksi sekiz A. Evet. sekiz A artı dört B sıfır eşit demiş. Bana artı B'nin toplamını soruyor. Tamam. Şimdi ne yapabilirim diye yapayım. Burada A artı B'li bir ifade çıkacak. dört iki A'lı bir ifade çıkacak. Şimdiki. Bu sorunun soru çözümü ben bir e, çözmeye çalışayım. E, diğer videoda devamını çözelim, çarpanlara ayırmayı. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Şimdiye kadar az az çalışarak bakın neler bitirdik. Çarpanları ayırmayı da bitireceğiz. Bu son videomu da bundan sonra bir video daha yükleyeceğim Allah'ın izniyle. Daha sonra oran orantıya geçeceğim. Daha sonra denklemlere geçeceğim. Sonra da problemler Kümeler, fonksiyonlar, işlem modu, permütasyon, olasılık. Onlar geçiyor. Ee, problemler, daha zor konulara yavaş yavaş geçeceğiz inşallah. Böyle az az çalışılarak da olsa K P S S e, matematik kitabı bir kitabımızı bitirmiş olacağız inşallah. Videoyu buraya kadar izlemişseniz eğer kanalıma abone olursanız diğer projelerden haberdar olursunuz. İyi günler diliyorum.